Sordum sarı çiçeğe, anneni baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, anneni baban var mıdır? Çiçeğe yedir dervişi baba, annem babam topraktır. Çiçeğe yedir dervişi baba, annem babam topraktır. Hay hak
La ilahe illallah Allah, la ilahe illallah Allah.
Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçeğe yedir dervişi baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçeğe yedir dervişi baba, evlat kardeş yapraktır. Hay hak
La ilahe illallah Allah, la ilahe illallah Allah.
Sordum sarı çiçeğe, niçin benzin sarıdır? Sordum sarı çiçeğe, niçin benzin sarıdır? Çiçeğe yedir dervişi baba, özüm hakka doğrudur. Çiçeğe yedir dervişi baba, özüm hakka doğrudur.
Hay hak la ilahe illallah Allah, la ilahe illallah Allah.
Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçeğe yedir dervişi baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçeğe yedir dervişi baba, ölümsüz yer var mıdır?
Hay hak la ilahe illallah Allah, la ilahe illallah Allah.
Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Çiçeğe yedir dervişi baba, Muhammed ümmetiyim. Çiçeğe yedir dervişi baba, Muhammed ümmetiyim.
Hay hak la ilahe illallah Allah, la ilahe illallah Allah.
Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçeğe dur derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçeğe dur derviş baba, sen Yunus değil misin?
Hay hak la ilahe illallah Allah la ilahe illallah Allah.